Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal 9. Sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz canlıların temel bileşenleri, DNA, RNA, ATP, hormonlar, vitaminler. Bölüm testimiz 4, test 7 arkadaşlar. Sayfa numaramız 67. Birinci sorumuza başlayacak olursak, hormonların özellikleri nelerdir diye bir soru sormuş Ali Bey. Öğrencilerimiz cevapları vermişler. Hangisi doğru diye sorulmuş. Evet, hormonlar arkadaşlar kanla taşınırlar. Özel borucukları yoktur. Enzimlerin, terin, mukusun, gözyaşının kendine özgü kanalları vardır ama hormonlar direkt kanla taşınırlar. Eşik değer ve üzerinde ancak etkili olabiliyorlar. Az olursa çok olursa rahatsızlıklar meydana geliyor ama az olursa etkisini bile göstermiyorlar. Büyüme ve gelişmede etkili olan STH gibi hormonumuz mevcuttur. Tiroksin gibi hormonumuz mevcuttur. Dolayısıyla bu da doğru bir cümle. Hepsi bunların doğru söylemiş. İkinci sorumuza bakalım. Farklı türe ait bireylerde DNA şifresi incelendiğinde hangileri aynı çeşitte olabilir diye sorulmuş. <clears throat> Şimdi azot organik bazlarımız adenin, guanin, sitozin, timin idi. Farklı türlerde bile olsa bunlar değişmeyebilir. Şeker de yine deoksiriboz şekeridir. Farklı tür olması bunun değişeceği anlamına gelmez. Yine fosfat da H3PO4 bileşiği yani fosforik asittir. Bu da yine aynı çeşitlidir bütün bireylerde. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz DNA, RNA ve ATP'nin yapısı gösterilmiş. Bununla ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi 6 karbonlu şeker DNA, RNA, ATP'de bulunur demiş. Bakın şuradaki şeker deoksiriboz şekeri. Buradaki riboz şekeri, buradaki riboz şekeridir arkadaşlar. Ve bunlar 5 karbonludur. 6 karbonlu değildir. Zayıf hidrojen bağı DNA ve ATP'de bulunur. Tamam, ATP, DNA'da bulunur. Zayıf hidrojen bağlarımız bakın mevcut ama ATP'nin neresinde zayıf hidrojen bağı var? Yok ki arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Fosfat atomu DNA, RNA, ATP'de ortak mı? Evet, bakın burada 3 tane bakın fosfatımız var. Buradaki de fosfatları görüyorsunuz. Bakın buradaki fosfatları da görüyorsunuz. Bunların hepsi zaten nükleotit yapılı olduğu için fosfat, şeker, baz mutlaka olur. Dolayısıyla yalnız 3 doğru olarak bulunmuş oldu. Devam ediyorum. Dördüncü sorumuza geldim.
Enzimlerin çalışma hızını hangileri artırabilir diye sorulmuş. Sıcaklığın artması belli değere kadar reaksiyon hızını artırır arkadaşlar. Bakın şöyle daha sonrasında aşağı iner ve biter. Genelde burası 55 derece oluyor. Burası da 36,5 derece oluyor biz insanlarda. Substrat yüzeyi artışı 1 kilogram kuşbaşı et mi daha kolay sindirilir? 1 kilogram kıyma mı? Bakın burada substrat yüzeyinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Arttığı için kıyma daha kolay sindirilmiş olur. Substrat miktarı artışı. Şimdi substrat miktarının artması bol miktarda enzim olan bir ortamda eğer siz substratı 1 kilogram yerine 2 kilogram koyarsanız reaksiyon hızını artırmış olursunuz. Dolayısıyla bakın burada artırabilir diyor. Enzim miktarını biz kendimiz yorum yapacağız. Dolayısıyla bu da bakın bir artışı söz konusunu olabileceği için cevabımız Edirne olarak bulunur. Hangisi doğrudur diye sormuş. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü olur arkadaşlar. B vitamini eksikliğinde anemi, kansızlık, beriberi deri hastalığı meydana gelebilir. C vitamini eksikliğinde skorbut hastalığı meydana gelebilir. D vitamini eksikliğinde bakın raşitizm meydana gelebilir. E vitamini eksikliği ise kısırlığın sebebi olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla hangisi doğrudur diye bakacak olursak 1X demiş. Hayır, raşitizm yapmaz. A vitamini eksikliği. 2Y demiş. Yani B vitamini gece körlüğü yapmaz. 3T demiş. 3C vitamini, T'ye bakalım. Skorbut veya skorbut hastalığı, diş eti hastalığı arkadaşlar. Evet, bunu yapar. 4Z demiş. 4D vitamini, Z'ye bakalım. Z'miz kısırlık yapmaz. Raşitizm yapıyordu. 5P demiş. 5E vitamini, P anemi kansızlığı da B vitamini yapıyor idi arkadaşlar. Cevabımız C olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz enzimatik bir reaksiyon gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bakın hiç değişmeyen şey şu. O zaman bu nedir arkadaşlar? Enzimdir. Şu yapı 3 nolu yapı enzimle bakın. Şu gördüğünüz substrat yapışmış. Enzim tire substrat kompleksi olmuş. Zaten bize bunu sormuyor bile. Substratı soruyor. O zaman 2 numaralı yapı substrat olmalı. 4 numaralı yapı da artık bakın substrat şekil değişikliğine uğramış. Yani ürüne dönüşmüş arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak bulunur. 7. sorumuza bakalım. Hücredeki nükleik asitler DNA, RNA olarak iki çeşittir. Evet, buna göre DNA'da hangilerine rastlanır diye sorulmuş. Şimdi monosakkarit 5 karbonlu şeker var. Deoksiriboz şekerimiz var. Riboz şekerimiz var demiştik. Protein nükleotitlerden meydana gelen DNA, RNA'da nükleotitlerde bakın fosfatımız var.
Şekerimiz var. Bir de bazımız var. Hani protein yok. Protein kromozomda olur arkadaşlar. Bakın dolayısıyla burada protein yok. Ama inorganik molekül olarak fosfat, bakın fosfat karşımıza çıkıyor. Her ikisinde ortak olarak. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani Denizli olarak bulunmuş olur. 8. sorumuza geçiyoruz. Enzimin çalışma hızının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. T1'de şartlar enzim için uygunmuş ki reaksiyon hızı böyle artış göstermiş arkadaşlar. T2'de ürün miktarı artar. Reaksiyon hızı azalsa bile hala bakın reaksiyon gerçekleşmeye devam ediyor. Bu da ürün miktarı topyekünde artırır. Bakın ta buraya kadar T2'nin sonunda ancak reaksiyon durmuştur. T2 dediği için bize ürün miktarını artırır. T3'te substrat miktarı azalır mı? Reaksiyon hızlandığına göre substratları kullanacak demektir. Reaksiyon meydana getirmek için azalır. T4'te enzim çalışması durmuştur. Yanlış. Çünkü bakın reaksiyon hızı sadece sabitlenmiş. Mesela 50 tane ürün oluşturuyor birim zamanda. Bu durmuş anlamına gelmez ki. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. 9. sorumuz aşağıda canlılarda gerçekleşen bir dizi reaksiyon gösterilmiş. Hangisi tersine çalışan enzimi ifade eder? Arkadaşlar tersine çalışan demek bakın şu şekilde çift oklu, çift yönlü. Yani F'yi H'a dönüştüren ve H'ı F'ye dönüştüren bakın aynı enzimmiş. Yani 5 numaralı enzimmiş. Bu çift yönlü çalışıyor sadece. Cevap Adana olarak bulunur. 10. sorumuz enzimsel reaksiyonlar sonucu hangileri gerçekleşebilir diye sorulmuş. ATP oluşabilir mi? Evet, solunum reaksiyonu ise enzimlerle bir ATP oluşumuyla sonuçlanabilir olay. Su miktarı değişmez mi? Her zaman değişecek diye bir şartımız yok. Hidrolizde azalır. Hidrolizde sadece ne yapıyor? Azalıyor. Dehidrasyonlarda artıyor. Yani bu ikisinin dışında illa değişecek diye bir reaksiyon olmaz. Mesela dönüşüm reaksiyonlarında su miktarı değişmeden dönüşüm gerçekleşebilir. Zaten bize gerçekleşebilir sormuş. Kesinlikle dememiş ki. Monomer miktarı azalır. Monomer miktarı örneğin glikoz oksijenle parçalanır. Karbondioksite suya dönüşür solunum reaksiyonunda ve enzimatik bir tepkimedir. Bakın bu monomer miktarını azaltmış olur. Veya protein sentezi. Amino asitler kendi arasında bakın birleşir. Protein artı su oluşur. Bu da bakın yine bir monomer miktarının azaltılışını ifade edebilir. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.